Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brokhavendeki gizli ama gizli, çok gizli yerlere bakacağız. Ve buraları benden başka kimse bilmiyor. Çünkü ben özel insanım, benden başka. Tamam, ilk yerimiz için arkadaşlar hemen bak. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şuradan bir zıplayayım. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arabayı kurtarmak mı? Neyse, bizim işimiz başka. Ne yaz buraya? This one is go to T-Bank for rob T-Bank. İyi misin bank amca? Kimse yokmuş da. Ben kurtarayım mı araba? Ben arabada sürmeyi bilmiyorum ki. Arabayı nasıl kurtaracağım? Mafya çetesinin arabası olabilir mi? Araba çok pis olmuş ya. Bari düzeltseler, ben de üşendim ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar izlemediyseniz hemen gidip izleyin. Çok güzel çünkü. Arkadaşlar bakın şu Brookhaven Bank'ı ve Rockstar'ı geçtikten sonra hemen bakın burada böyle clear diye bir yer var. Şimdi buraya böyle giriyoruz. Şu an ışıklar kapalı. Şimdi daha çok güzel görmeniz için şu ışıkları bir açayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı görüyor musunuz? Buradan aşağı gidiyoruz. Bakın şimdi. Burayı gördünüz. Burası boş böyle. Şimdi bak. Işığı buradan bir tıklıyoruz. Aşağısı açılıyor. Tıklıyoruz. Aşağısı kapanıyor. Tıklıyoruz, açıyor. Ve tıkladık. Tamam. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru indiğimiz zaman burası mafya çetesinin ışığı açayım. Mafya çetesinin yemek yediği, insanları kaçırdığı, böyle silah falan alabildikleri. Buraya bir tane böyle bir şey koymuşlar. Buradan böyle bomba alabildikleri. Sonra burada böyle bilgisayar şeyleri var, masaları var. Sonra burada böyle bakın. Bütün şehri bu kamerayla gezebiliyorlar. Bakın bak. Bütün şehri geziyorlar şu an. Şurada bakın, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şuradan geçen biri vardı az önce. Polis var. Polis var. Gördünüz mü? Buraya gidip buradan iniyorlar. Şimdi ben şu malzemelerimi bir koyayım şuraya. Şöyle. Tamam. İşte birinci gizli yerimiz burası. Sen çıkarken de bak buradan çıkarken de ortadan çıkıyoruz. Şuradaki işe düğmeye basınca tepemiz açılıyor. Bunu da kendisi kapanabiliyor zaten. Ve yukarıda böyle çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar ikincisine geçiyoruz.
İkincisi gerçekten ama gerçekten çok gizli bir şey. Şimdi bunu arabayla gideceğiz oraya. Şimdi böyle bir ne araba alsak? Düzgün bir araba. Düzgün araba da değil mi? Bütün arabalar düzgün. Tamam. Şimdi şuradan havuzun buradan düz gidiyoruz. Öyle değil de yok. Bakın tamam, size anlatıyorum. Buradan var ya, buradan yukarı çıkacağız önce. Doğru gidiyorum umarım. Bir şey görmüştüm. Onu yapacağım. Buradan dümdüz gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Dümdüz, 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 düz, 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 düz gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ama fener almamız gerekiyor elimize. Çünkü çok gizli bir yer ve karanlık. Gidiyoruz. Burada havuzu geçiyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. İnce. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Gizli bir yerde biraz karanlık arkadaşlar ortam. Ondan özür dilerim. Geldiğimizden bakın burayı görüyorsunuz değil mi? Buradan hemen geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Sonra burayı, bu dağı görüyorsunuz değil mi? Bu da buradan girmemiz gerekiyor. Girdik mi? Bakın. Şimdi bunun arasına da giriyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Burası da arkadaşlarınızla takılabileceğiniz bir yer. Hemen geleceğim. Bakın. Burada arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Ve istediğiniz şey yapabilirsiniz gerçekten. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu da beğenirseniz siz yanında görünmez olma hilesini denettireceğim. Buradan da yukarı çıkabiliyorsunuz. Ama ben orayı denemeyeceğim. Tabii ki burada normal yer varken neden orayı deneyelim değil mi? Şuradan hemen gidiyoruz. Biraz gitmek zor, yolları karıştırıyorsunuz. Çünkü burası bir şehre benziyor. Ben de fazla araba süremiyorum arkadaşlar. Ehliyetim olmadığı için. Aynı yere gelmedim. Bura ne? Okul, tamam. Aynı yere gelmemişiz. Devam edebiliriz. Okulun şuradan da yukarı çıkarsak. Tamam. Buradan çıktıktan sonra aşağı ineceğiz. Çünkü şimdi hastaneye gidiyoruz. Üçüncü yerimize göstereceğim arkadaşlar. Orası gerçekten bir efsane bir. Yani fakirlerin yaşayabileceği yer tam. Ama arkadaşlar orayı bak kimse bilmiyor. Kimse dedim. Kimse. Burada hastane nerede ya? Üf, ben hastaneyi kaybettim. Tam orada gidiyoruz. Ben araba süremiyorum. Sinir oldum. Araba gitti bir de arkasına bakar mısınız? Arkaya bak arabanın.
Neyse. Bakın ya, bu nasıl arabadır? Böyle araba olmaz olsun ya. Bakın. 300 mü onlar? Yok canım. Ben 3 kafalı sandım. Bakın şu hastanenin yanını görüyorsunuz değil mi? Buraya böyle gidiyoruz. Tam burada duruyoruz. Burada minik bir parkur yapmanız gerekecek. Şu sarı şeyin üstüne çıkıp şu beyaz şeyin üstüne çıkacağız. Sonra buraya gelip bakın şurada kırık bir cam var. Buradan içeri girmemiz gerekiyor. Girdik. Ve o kadar kötü yerler paslanmış. Yani burası hastanenin üst katı ama nasıl bir şey? İğne var öbür tarafta. Biraz buradan korktuğum gibisine geldi. Bakar mısınız? Buradan da hastanenin içine düşüyor. Bakın. Şurayı görüyor musunuz? Bakın burayı. Durun göstereyim ben size. Şimdi M işaretine bakın arkadaşlar. Durun. M işareti bakın. Bakın şimdi kendi kafama koydum. Bakın şimdi döndürüyorum kendi işte. Bakın şimdi buraya bakın. Bakın. Buradan buraya düştük. Buradan buraya düştük arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Ve şimdi üçüncüsüne gidiyoruz. Ay dördüncüsüne gidiyoruz. Dördüncüsü için bankaya gitmek gerekiyor. Banka soygunu yapacağız. Şaka yaptım arkadaşlar, banka soygunu falan birden çıkarız. Gelin. Şimdi neredeydi banka? Odur. Biraz hızlı yürüyemez mi bu karakterler ya? Çok yavaş yapmış Roblox oyuncu kurucusu. Biraz daha hızlı yürüyemezler mi? Şöyle şöyle yapayım da yürüsün biraz hızlı. Böyle nasıl yürüyorsa hızlı. Bakın tamam, bank burası. Gördünüz. Banktan içeri giriyoruz. Bunu zaten bildiğiniz vardır. Çünkü bazen banka soygunu yaparken bunu kullanıyoruz. Şimdi buradan kartımızı alıyoruz. Alalım. Aldım. Tamam. Yukarı çıkıyoruz. Odaya açıyoruz. Ben orada sıkışıyorum. Bu kapıyı biz açamıyoruz tabii ki. Açamıyorum. Ondan bunu kırıyoruz. Nerede kırma şeyimiz? Hemen. Kırma şeyimiz buradaymış. Çalacağım. Teşekkürler. Bay bay. Şimdi arkadaşlar. Bakın şuradan ağacın üstüne çıkıp buradan geçiyoruz. Bakın gizli yerimiz burası. Buradan da gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şurayı görüyor musunuz, sarı yere? Oradan içeri gireceğiz. Dümdüz yürüyoruz. Karanlık, burada hiçbir şey göremez. Bir dakika.
Allah. Kayboldum. Örümcek vardır burada kesin. Ben kaçayım. Tamam. <laughs> Kaçırdım paralarımı. Şimdi gidip paralarımı buraya koyacağım. Gireyim ben şurada. Koydum. Arkadaşlar genellikle videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben kendi videomu maşallah beğendim yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Size örnek verebiliyorsam ve öneri anlatabiliyorsam ben de bana ne mutlu arkadaşlar. Eğer sizi eğlendirebiliyorsam bana ne mutlu. Ve siz de beğeniyorsanız tabii. Bana ne mutlu. Tamam. Arkadaşlar genellikle gizli bölgelerden anlattım size ve oralara gittik, size gösterdik. Siz de bu gizli bölmeleri kesinlikle denemeyi unutmayın. Ya yalan değil, siz de gidip deneyebilirsiniz. Yani yalandan atılmış bir yer değil. Kendiniz de gidip deneyebilirsiniz ve bulabilirsiniz arkadaşlar hepsini. Çok kolay bir şekilde. Zaten banka biliyorsunuzdur. Kaydıraklar. Ben burada oturuyorum. Tamam biraz yüzeyim de çocuk nasıl yüzme biliyor onu anlamadım. Arkadaşlar ben burada zıplayınca nedense havayı uçuyorum. Böyle değil. Böyle. Oha, yer gözükmüyor. Hep böyle oluyor. Bankayı kapatmışlar. Banka kapanmışlar. Yine gidip soyayım bankayı. Oha. Dünyadan attılar beni arkadaşlar. Oha. Oradan oraya nasıl geleceğim ben? Woo! Şeyin üstüne çıktım neredeyse. Şimdi ben burada otobüs bekliyorum. Tamam arkadaşlar oturayım ve bay bay yapayım. Arkadaşlar eğer videoları beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.